Mozart'ın bitirmeden bıraktığı Zaide Operası, yaşamış en büyük opera bestecilerinden birinin müzik ve tiyatro ilişkisini nasıl düşündüğünün çok güzel bir örneği. Operanın sadece müziğinin çok muhteşem olmasının artık yetmeyişi, birçok büyük bestecinin bugün artık oynanmayan onlarca operasını düşündürüyor. Haydn, Schubert, Schumann, Dvorak ilk aklıma gelenler. Mozart'ın karakterleri resmedişi ve aralarındaki ilişkiyi müzik yoluyla resmedişi, olgunluk dönemi operalarında o kadar ileri ki onun e, insan ruhunun derinliklerini sahnede yansıtabilmek açısından yanına e, düşünebildiğim tek isim William Shakespeare. on sekizinci yüzyılda Viyana'da operaların artık çoğunlukla e, İtalyanca bestelendiği ve oynandığı dönemde artık halkın dilinde, yani bu durumda Almanca oluyor. E, bestelenen operaların e, arasında ilk e, ve en önemli olanlardan biri Saraydan Kız Kaçırma ve Zaide Operası'nı Saraydan Kız Kaçırma'nın bir şekilde bir prototipi olarak düşünmek mümkün. Sultan Süleyman'ın hareminde geçen benzer bir hikaye. Besteci, uvertür, final ve korolu sahneler dışında epey bir müzik bestelemiş Zaide için. Ancak müzikal dramaturji olarak kusursuzu yakalayamayacağını düşünüp bir şekilde bir kenara atmış. Ama bu sözde bir kenara atılmış operada öyle müzikler var ki bence Mozart'ın en güzel, en duyarlı aryalarından biri de bu operada. Haremde bir cariye olan baş karakter Zaide'nin uyurken gördüğü ve aşık olduğu Gomatz adlı bir köleye söylediği bir arya. Ona portresini bırakıyor zorlu yaşamında teselli olması umuduyla ve Gomatz'ın büyük bir ihtimalle rüyasında gördüğü özgürlüğe uyanınca kavuşması umuduyla söylediği Ruhe sanft, yani huzurla uyu adlı aryası.